Ellerinizi isterseniz biraz rahatlatın. Çevir. Şimdi bu hareket daha çok böyle arka kas gruplarına hitap ediyordu. Biraz daha şöyle iç bacağa doğru çalışacağız. Dizüstü hareketlerde de zaten uyluğun ön yüzünü çalıştırdık. Nefes al. Gel. Şimdi uzat bacağını. Ayağını flex yap. Gel. 1. Yukarı kaldır. Gel. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 5 tane. 1. 2. 3. Yan karın da çalışıyor. 4. 5. Dinlenmene gerek yok. Hemen öbür bacağa geç. Nefes al. Uzat, flex. Başla. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14 ve bu son 15. Shell stretch yap. Şimdi yine hem içe devam edeceğiz hem de dışta çalışacak. Basen kısmı. Nefes aldın. Bacaklarını uzattın. Kolun ister böyle, ister bük, ister uzat. Nasıl rahatsan. Alttakini çok hafif bükebilirsin doğru konumlanmak için. Üstteki uzun ve ayak flex'te. 1, 20'de stretchliyoruz. 2, 3, tek hareket bu. 4, kaldırabildiğin kadar kaldır. Vücudun sıcak. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, ayak flex'te 15, 16, 17, 18, 19, 20. Streçle kolunu yatır. Dizini bükmemeye çalış. 5 saniye kal. 4, 3, çek biraz daha. 2, 1, bük, geriye götür. İyice çek, uyluğu hisset. 5, 4, 3, 2, 1. Çek, uzat, çevir sırtını. Kontrollü bir şekilde gel. Diğer taraf. İki bacak uzun. Alttakini denge için hafifçe bükebilirsin. Ayak flex'te. Hazır. Kaldır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Başınız havadaysa yatırın. Tut parmak ucunu çek. Dizinizi açık tutmaya çalışın. Çek, çek, çek. 5, 4, çek iyice. 3, 2, 1. Bük. Geriye doğru streçle. Topuğunu sırtına, beline doğru çekmeye çalışıyorsun. Nefes al. Ver. Yavaşça öne doğru getir. Alttakini uzat. Sırtını çevir.
Uzan sırt üstü. Ayaklar flex'te. Eller başın arkasında. Yapmaya çalış tek hamlede. Dirseğini kapatabilirsin kalkarken. Yatarken de nefes al. 12 tane. 1. Kalkınca dikleş. 2. Karındayız. 3. Çok zorlanıyorsanız ayağınıza biri otursun, yanınızda birileri varsa. Nefes al. 4. Ya da koltuğun altına da sokabilirsiniz. 5. 12 yapalım. 6. Nefes. 7. 8. 9.